Merhaba arkadaşlar. Gaddar dizisinde neler oluyor? Zafer Dağhan'ın ailesini rehin alıyor. Dağhan'ın annesi yediği ağır dozlu psikiyatri ilaçlarını hazırladığı yiyeceğe ve içeceğe koyuyor. Dağhan eve gelir gelmez Zafer tükettiği ilaçların etkisiyle bayılıyor ve Dağhan Zafer'i paketleyip müdüre teslim ediyor. Dağhan müdürden kız kardeşini bulmasını istiyor. Fakat kız kardeşinin yerini annesi biliyor. Öte yandan Samet'in ailesini tehdit eden Samet'in abisine laf anlatamayınca gaddarca canlı canlı gömen Dağhan bunun da üstesinden geliyor. Enver Baltacı'yı öldürmeye giden Dağhan kız kardeşini orada hamile olduğunu fark edince şaşırıyor. Dağhan Enver Baltacı'yı ve kardeşini öldürecek mi? Dağhan Enver Baltacı'nın adamı mı olacak? Müdür hangi teklif ile Dağhan'a gelecek? Müdür Enver'in ölmesini istiyor mu? Daha çok video için beğeni atmayı ve bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz.